Dostlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım bomba gibi bir gün ardınızda bırakmışsınızdır. Bugün size hemen ne yaptığımı onu göstereceğim. Bugün şükür 12 saati tamamladım ama arkadaşlar dün de atamamamın sebebi video. Birincisi tabii ki 12 saati tamamlayamamış olmamdı. Çünkü deneme kulübüne gittim ve sınav oldum. Bugün de online deneme sınavı oldum. Ondan sonra onu çekemedim. Yani hani çekme gereği de <laughs> duymadım. AYT'ye girdim bugün online deneme sınavı. Bir tane koçluk var arkadaşlar ama yani tam koçluk almakta emin değilim. Bana deneme süresi verdiler. O yüzden de eğer o koçluğu alırsam paketi ve paketi alırsam AYT sınavlarının içinde online deneme sınavına gireceğimi söylediler. O yüzden bir deneme yaptım kendime. Neyse kısacası AYT sınavına da girmiş oldum bu 12 saatin içinde. Şimdi hemen kısaca ne yaptım onu göstereceğim. Arkadaşlar sabah ilk kalktım. Şu Haydar Kotil diye birisi var. İşte ondan TYT tarih coğrafyanın özetlerini dinledim. Gayet iyi, adam kibar, akıcı dille anlatıyor ve mantık silsilesinde anlatıyor. Şurada bir 777 yaptık arkadaşlar. Ankara Tıp. Neyse daha sonra arkadaşlar uzun soluklu bir doktor biyoloji turuna girdim. Çünkü arkadaşlar ben oksijen sonunda bırakmıştım. Şu an hemen size notu atacağım. Açacağım işte. Pardon. Şurada bir dakika. Şuraya kadar geldim ya. Şunu göstereyim hemen. Evet şimdi burada işte ben fotosentezin tepkimelerini yapmıştım ama bu oksijen solunumdan itibaren kısacası yapmamıştım. Burayı bitirdim. Ardından arkadaşlar benim biyolojide net en sevdiğim konu bitki olduğu için bitkiye geçememezlik yapmadım. İşte buradan dinledim hocacığımı. Buradan da not aldım. Ciddiliği çok seviyorum ve daha bilgilerimi hatırladığımı fark ettim. Onunla da bir gurur duymadım değil. Bu bayağı zamanımı aldı ama arkadaşlar 2,5-3 saat yani hani not alarak bir de ben hani şey yani kendi dilimce yazıyorum notları. Anlayarak yapıyorum. İlk önce anlıyorum sonra kendim yazıyorum. O boşlukları kendim dolduruyorum yani. O yüzden bir tık uzun sürdü. Daha sonra arkadaşlar ben geçenlerde apotominin integralini bitirdiğimi söylemiştim. Dur şu YouTube'u kapatayım hemen. Şurada bir AYT biyoloji hocamın İsveç turunu izledim. Daha sonra işte bu oksijen hücresel solunumun bu şeyinden animasyonları biyolojiden izledim. Daha sonra şunu şurada göstereyim, hemen kapatacağım. Evet. Şimdi bugün şey çözdüm.
2020 MSÖ'yü çözdüm. 2018-2019'u eritmiştim. Arkadaşlar yine Türkçe'de yanlışım çıktı. Sinirim bozuldu ama cidden bu sefer anlamadığım konulardandı. Daha sonra matematikte de arkadaşlar şu soru, yani benim şu, bir dakika göstereyim mi? Ay, emin değilim şimdi, telif falan da var ya. Neyse göstermeyeyim ya. Şimdi açık açık göstermek olmayabilir. Neyse. Bir tane arkadaşlar siz bakabilirsiniz internete. Hani böyle çeyrek alanlı bir tane soru var ya. 3 eşit alana bölüyor. O soruyu hani benzerlikten yapılamıyor muydu? Hani böyle eş dilimleri şuraya çizeyim ama yani gözükür mü bilmiyorum. Şimdi şöyle kısacası anlatmam gerekirse, şimdi şöyle bir tane daire dilimimiz var. Mesela şu şekilde böldüğünde, mesela burası R, burası R ise buraya biz X, buraya 2x deyip mesela bunun alanını benzerlikten şununla kıyaslarsak hani şey yapamıyor muyduk? Yani ben öyle bir bilginin olduğuna eminim bu arada. Mesela yani daha düzgün çizmem gerekirse bir dakika sakin anlatacağım. Şimdi şöyle alanlarımız var. O sorunun aynısını çizmeye çalışıyorum. Şimdi mesela bunlar R, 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 R değil mi? Şöyle çizeyim. Şöyle göstereyim. Şimdi bunlar R, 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 R. Şimdi ben bunun eşit alanlı olduğunu söylüyorsam, şimdi hani şöyle bir bilgi yok muydu? Mesela buraya x diyorum, buraya 2x diyorum ya. Buraya 2a diyorum, buraya da 3a diyorum mesela. Şimdi burası R, burası da R ya. Şimdi alt taban artı üst taban yamuğun alanı gibi hesap etmemiz yok muydu? Yani hani tamam, mesela o zaman dedik ki 3x çarpı R bölü 2. Burada da dedik ki 5a çarpı R bölü 2. Şuradan bahsediyorum bu arada. Şu bunun, bu da bunun. Buradaki açılarla nasıl bağdaşlaştırıyorduk? Ben 2 sene üst üste aynı soruda çok fazla zaman harcıyorum. Bunun kısa yolu nasıldı? O soruda bana yardımcı olursanız sevinirim. Yani bir Allah'ın kulu da uğraşırsa da, yani o soruya bakıp da bana açıklarsa beni çok memnun eder. Duamı da alır yani. Çünkü arkadaşlar ben soru çözümünü de izliyorum. Ama yani bilmiyorum, bana şey geliyor. Daha kısa bir yolu varmış gibi geliyor yani. Anyways, şimdi bu karbon kimyasına giriş kısmının şeyini çözdüm. Orbital yayınlarından işte 67 soru çözdüm. Daha sonra bir de bu TYT AYT geometri kitabından şeyi çözdüm. İşte ikisini birlikte çözdüm. Günüm bu şekildeydi arkadaşlar. AYT'ye çok vakit gittiği için ve bugün AYT biyolojiye çok vakit ayırdığım için bugün böyle oldu. Bir de AYT'de bugün çok kaliteli sorular çözdüm. Hem apotomi hem orijinal. Bu da bayağı zamanımı aldı. Arkadaşlar nereden baksanız 3 saat AYT'ye gitti. 3 saat bu 100 soruya gitti. Rahat gitti yani bu sefer. Normalde bu kadar gitmiyordu.
Daha sonra nereden baksanız 3 saatte biyolojiye gitti. Yani 2 saatte zaten şey sürdü. MSÜ'yü sürdü. Yani yine iyi yetiştirdim. Yine de iyi ilerledim. <laughs> Yani yine de iyi yetiştirdim arkadaşlar ama artık yatmam gerekiyor. Bakalım. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.